Arkadaşlar yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Ah çok sıcak, çok sıcak. Arkadaşlar ses geliyor. Arkadaşlar bugün Frank'in gümüş yapmayı başardım. Uzun zamandır video çekmiyoruz. Bu yüzden bunun için uğraştım.
Onu da öldürsün.
Ah, çok vuruyor. Canım 8 kaldı. Arkadaşlar bizim kalorifer sıkıntılı da. Hadi. Ah. Canım canım çok acıdı. Allah. Allah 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 Allah. Aa, ölüyorum. Ölüyorum. Acaba gel buraya. Gel buraya. Allah. Allah. Allah.
Ne yaptı adam öyle?
Adam çok güçlü.
Teke tek kaldınız, o da Edgar.
Bir dakika, o adam değil. Arkadaşlar çok ses geliyor. Ama bak şuradaydı. Tam geliyor. Geldi.
Hadi öldür.
Oha adam. Yemin ederim. Arkadaşlar. Adam ölümsüz çıktı. Bak gel lan. Gel lan. Gel lan.
Yes be Selim. Helal olsun sana.
Selim Paşa. Selim Paşa.
Süper Ender.
Biz bunu da sen bas.
Şimdi şöyleydi. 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 Şöyle.
Ya adamlar bir...
Selim Paşa sen çok yaşa.
Edgar'la ama çok güzel. Arkadaşlar abim Belarus'a gidecek 3 gün sonra. Arkadaşlar bir de yorumlarınızı bekliyorum. 2 gün sonra benim doğum günüm de.
Evet arkadaşlar.
Abim de 3 gün sonra gidecek.
Öldü. Kaç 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 kaç.
Allah! Oh! Oh!
İki kişilerdi galiba.
Bakalım. Hadi. Şov mu yapmıyor? Adam şov yapmıyor. Lan şov yapsanıza.
Efsane mi o karakter?
Hayır. İkisi de ender.
<laughs>
Ama çok güçlüler. Aa, ultini atsana, adamın ultisi var. Arkadaşlar yarın da gülmeme challenge yapalım.
Selim varken herkes kaybeder, o komik bir çocuk. Eğlenceli birisi Selim.
Arkadaşlar benim gerçek halimi bir görseniz şaşırırsınız. Benim gerçek yüzümü. Ama abim izin vermiyor. Bu arada neden izin vermiyorsun?
Boş ver.
Gerçek yüzümü göstermek istiyorum arkadaşlarımıza. Beni öldüren şu hain miydi? Beni öldüren şu hain miydi?
Yes be.
Nerede bu? Al. Ah, öldü.
Öf.
Ah, canım bilim. Canım bilim adamın. Hadi at. Ah be, nereye atıyorsun ya? Kaç abonede gerçek yüzümüzü gösterelim?
1 milyon.
1 milyon çok değil mi?
Çok.
Biraz azaltsak mı diyorum?
999.999.
Ya Alperen.
Hı.
Adam hiper şans ultisini attı. Yuu. Ben inşallah gireceğim.
Yes.
Öldürdüm.
Ölümcül Selim öldü.
Oo. Adam öldürme krallığı bizdedir. Baba baba baba. Kazandık kazandık. Oo, iki yüzlük. Ya bir dakika, hangisiydi?
Bu, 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 bu.
Şansa da bir de o son şeyde ender şeyinden son tıklayışta bir de efsanevi oluyormuş.
Keşke. Ender'den direkt efsaneviye çıkıyor mu?
Bazen çıkar ama çok nadir. Oyunun en nadir şeyi belki de. Arkadaşlar size söylemediğim bir şey var.
Larry ile Lawrie. İkisi bir mi oluyor bu oynarken?
Evet.
Güzel mi?
Güzel. Göstereyim arkadaşlarımıza. Arkadaşlar biz şu efsanevileri ta sizin için açtık. Her şeyi 50'ye kadar. Ama efsanevinin içinden bu çıktı. Larry ve Lawrie.
Yaşasın.
Of of, bir ses yapması vardı ya. Dışarıdan geliyor.
Evet.
Böyle.
Lawrie nerede?
İkili Lawrie'yi daha ultisini çıkartıyor.
Ha.
Al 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 al. Ultim az kaldı, yaraladım. Of, ben öldürecektim. Ben öldüreyim. Ben öldüreyim. Allah. Arkadaşlar o zaten eğitim alanında gösteririm. Hayır. Gel. Gel. Böyle öleceksin. Öleceksin. Hadi çok bir Allah! Canım, canım 300. Lawrie'm geldi. Bakın şurada.
Ne yapıyor Lawrie?
Şöyle. Aa bak gördün, şöyle sıkıyordu.
Evet.
Ama ben onu gerçeğini göstereyim. Turu bitsin. Arkadaşlarımıza gerçeğini gösterelim.
Tamamdır.
Ya adam deli ya.
Anlaştık.
Tıt tıt tıt. Tıt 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 tıt. Tıt. Gel. Gel. Al. Al. Allah aşkına. Allah aşkına ya. Neyse zaten. Ya öldürebilirdi. Öldürmedi bilerek. Arkadaşlar affedersiniz de. Ne yok, neyse söylemesem ya.
Aha.
Öldürdü. O öldürdüğü için söylemeyeceğim. Eğer beğeni atarsanız ve abone olursanız söyleyeceğim.
Küfür mü edecektin? <laughs> Ne diyecektin oğlum?
Küfür edecektim.
Yes be. O hangi karakterde güçlüydü ha?
Şeydi. Neydi? Hani şuradaki şey var ya. Griff.
Hmm.
Edgar'la Griff şey yapıyordu ya.
Evet.
Bir zaman Edgar var. Arkadaşlar ben size gerçek şeyini göstereyim. Ama hiper şarjı yok.
Yok mu?
Larry ve Lawrie
Zaten hiper şarjını açmak da çok zor.
11. seviye. Bakın Lawrie. Şu an bu Lawrie bot. Şu an bak hareket ettiren benim. Ama Lawrie kendi hareket ediyor. Bak bu bot. Gerçek oyuncu değil. Ben onu yönlendirmiyorum.
Hmm.
Larry ve Lawrie.
Larry and Lawrie.
Sen bunu öldür al. Bak bak şu şey var ya işte.
Hı hı.
Lawrie şu an şöyle silah sıkan var ya işte.
Hı hı.
Lawrie değil ama öbürü. O işte 3 tane o şöyle sıkandan var ya işte.
Hı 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 hı.
3 tane anca bu Lawrie'mi öldürür. 3 tanesi anca Lawrie'mi öldürür.
Anladım.
Tek hesaplaşma. Alperen sen istersen gidebilirsin, ben videoyu çekerim.
Hmm. Seninle vakit geçirmek hoşuma gidiyor ama.
Yani sen uykun var gibi görünüyor da.
Biraz var.
Ah öldüm.
Abi abi.
Ciklet anca böyle. Size Frank'imi gösteriyorum. Ve gümüş 3.
Öf.
Artık bir üçlü yapmam daha, bir üçlü daha yapmam lazım. Tanka geleceğim. Oyuncu ünvanı. Of, şunlar bir küfürlü sesle küfürlü şeyler konuşmasalar.
Keşke bir susmadılar.
Ay çok sıcak, çok sıcak.
Oha. Ben bunu altın bir yapana kadar bir ömür.
Frank güzel ya seviyorum.
Hakikaten ha.
Çok güçlü.
Yani adam dondurması çok güzel.
Evet.
Hem şu arkadaşlar, biz kulaklık aksesuarı çözdük. Mesela karşındaki başka Frank veya başka karakter o adamın ultisini engelliyor. Sana gelmiyor.
Öyle mi?
Sana söylemiştim ya. Crow!
Güzel.
Kanka karga gak gak. Karga gelme.
Kargan ultisi güçlüydü.
Ay, hiper şarjlı ultisi.
Evet.
Bak. Beni zehirliyor ya. Ya! Gel lan buraya. Gel, ne oldu? Gelsene. Korkak tavuk. Ya başka birisi mi bulamıyorum?
El Primo uçtu geldi vallahi.
Oh. Kalk. Öldüremezdim.
Bak dondu.
Ah, fantastiko.
0 kupa mı olacağız, kupa mı kaybedeceğiz?
Dur.
Eksi 4 kupa. Oha.
Bakın ne kadar istiyor, ne kadar istiyor. Bak altın bir için. Ben şu an 62.
Oha.
Adamlar delirmiş. Ben arkadaşlar bu son turdu. Ondan sonra videoyu kapatacağız. Arkadaşlar bu aslında bir shorts videosu.
İçinden o kutu açılımlarını shorts olarak ekleyeceğiz.
Evet. Fantastiko. Arkadaşlar ben bu oyunun kralıyım. Kimse bana meydan okuyamaz.
Leon.
<coughs>
Aynen.
Anam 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 gelme. Gelme git.
Leon mu da?
Hayır. Onita. Leon'la Nita arkadaş. Şu o Chester yapma bana bunu işte ya. Bu beni alır.
Gaz geliyor.
Allah beni alır.
O ne çabuk aldı. Çok güçlü.
Chester. Bak bana bu çıkmıştı. Efsanevi de.
Efsanevi mi bu karakter?
Evet. Çıkış çıkış. Allah kahretsin. Arkadaşlar videoyu kapatalım.
Yok yok yok.
Öyle oyun.
Bunu da oyna öyle kapatalım.
Elimdeydi ya. Tekrar oyna şeydi.
Oha.
Bu Chester çok güçlüymüş.
Bak hele o şeyiyle.
Favori karakterin Chester mı?
Chester. Her türlü.
En iyisi o mu sence?
Bence o. Çünkü bir süre sonra güçlendirdi artık Chester olmuyor. Bütün her şeyin birleşimi gibi bir şey oluyor.
Hmm.
Bu Edgar'ı öldürebilir miyim?
Bilmem.
Bence öldürürüm. Ama ben yine tehlikeli gitmiyor.
Dynamike.
Da o şarkı neydi ya, unuttum. Hatırlıyor musun? Of, sen de mi unuttun ya? Sana ben daha dün öğrettim.
Ben de unuttum. Evet vallahi kusura bakma.
Allah Edgar. Benim yolumu kullanacağım. Ben çalılığa girmiyorum. Yine de bir 55'lik aldım. Artık dördüncü de o şeylerden veriyor. Dördüncü olarak ben dördüncü olarak ilerliyorum o şeylerden.
Hmm.
Allah.
11 tane yükü var bir de.
Anam.
O ne yaptı lan öyle?
Bak o şeyini kullandım. Aksesuarı kullandım.
Aferin.
Oo, tam o anda kullanayım dedim. Bak 55 şeyi verdi. Çok küçük şurada.
Evet. Hı hı.
Gümüş şeydi.
Bu. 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 Ah ya. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yarın görüşürüz. Bakacağım bir şey var mı son? Kapatalım. Hı.
Belki bir şey vardı. Frank'imin 3 kostümü var. Kostüm derken bu gerçek Frank yüzü.
Hı hı.
2 tane kostüm.
Evet.
Aa, keşke benim şu kadar şeyim olsaydı. En istediğim kostümlerimden biri. Şuradaki şu şey ya. Nerede o?
69 elmas mı?
Ha, ama şeyle de açabiliyoruz. Benden bu kadar mücevher yok.
Anladım. Görüşürüz.